Brawl Stars'ta yüzünü en çok merak ettiğiniz karakter hangisi diye sorsam muhtemelen birçoğunuzun vereceği cevap El Primo olabilir diye düşünüyorum. Ve El Primo'nun yüzü aslında geçmiş videolardan bir tanesinde apaçık ortadaydı ve yeni görsellerden bir tanesinde de yine El Primo yüzü olabileceğini düşündüğüm bir paylaşım var arkadaşlar ve direkt olarak bunların ikisi de Brawl Stars tarafından yapıldı. Bugün El Primo'nun bu gizemli yüzüne bakacağız ve gerçekten El Primo mu değil mi sizlerle birlikte göreceğiz. Videoya geçmeden aşağıdan bir tane like atarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Brawl Stars videolarının sıklıkla devamı için desteğiniz çok önemli. Like'ları yapıştırın. Şimdi öncelikle El Primo'nun kostümlerine bir bakalım. Hani böyle yüzünün açık olabilme ihtimali olan bir kostümü var mı diye. El Rudo Primo var arkadaşlar. Burada biraz çenesi görünüyor. Zaten hepsinde aslında çenesi açık sadece ama yüz kısmında hep maske var. Ben de neredeyse bütün El Primo kostümleri olabilir. El Rey Primo var. Burada bir tane El Bram var. Zaten El Bram'da tamamen yüz falan hiçbir şey yok. El Dragon'lar vardı biliyorsunuz. El Dragon Verdoso ve El Dragon Rosado diye iki tane seçenek. Benim en beğendiğim El Dragon yani El Primo kostümlerinden ikisi bunlar. Yine Kaplan El Primo var son dönemde gelen. Bu da çok güzel ama bunda da tamamen tabii ki de yüzü gizli. Bak olmayan bir tane varmış bu arada. Olmayan da şu görmüş olduğumuz Aşık El Primo ve bunların hepsinde yüzü kapalı. Şimdi El Primo'nun yüzünün daha önce Brawl Stars'ın resmi sayfalarından birisinde bir video olarak paylaşıldığı bir bölüm var arkadaşlar. O kısma geçeceğiz ama oraya geçmeden önce Yemek Sepeti'ne bu videoya sponsor olduğu için çok teşekkürler. Yemek Sepeti uygulaması yenilendi. Şu anda yenilenen arayüzünü görüyorsunuz ve ana ekrandan mahalle, market ya da yemek bölümünden herhangi birisini seçebiliyorsunuz. Yeni Yemek Sepeti arayüzüyle artık favori mutfaklarınızı, semtinizdeki popüler ve indirimli restoranları çok daha kolay bir şekilde bulabiliyorsunuz. Aynı zamanda yenilenen arayüzde vereceğiniz ilk sipariş için de merhaba kodunu kullandığınız zaman yirmi T L indirim kazanıyorsunuz. Ben şu an yenilenen arayüzde bir tane tatlı siparişi vereceğim ve bakalım nasıl olacak. Siparişimi oluşturdum ve en sonda tahmini teslim süresini de göstermesi gerçekten güzel olmuş. Yeni arayüzü siz de incelemek isterseniz açıklama kısmında Yemek Sepeti'nin bize özel sağladığı linke tıklayabilir ve çok daha pratik bir şekilde siparişlerinizi oluşturabilirsiniz. Yemek Sepeti'ne bu videoya sponsor olduğu için tekrar teşekkürler ve hemen isterseniz videomuza dönelim. Brawl Stars India yani Brawl Stars Hindistan oluyor galiba. Aynen, Hindistan kanalında arkadaşlar. Zaten bu arada Brawl Stars'ın YouTube kanalı olarak farklı ülkelere ait bir India yani Hindistan var bildiğim kadarıyla, bir de Kore var sanırım. Onun dışında Brawl Stars adında başka ülkelerin sanıyorum yani çok emin değilim ama galiba kanalı yok. Eğer bildiğiniz varsa da yine yorum kısmına yazabilirsiniz. Burada benim çok çok eskilerde paylaşmış olduğum bir videoda zaten vardı bu. Brawl Stars Kartik Aaryan. Kartik Aaryan da herhalde Hindistan'daki bir oyuncu galiba. Onlarla işte bir işbirliği yapmışlar ve bir Brawl Stars aksiyon videosu gibi bir video çekmişler. Ve bu video otuz altı milyon görüntülemeye ulaşıyor bu arada arkadaşlar ve bu videonun içerisinde bir bölümde El Primo'nun yüzünü görebiliyoruz. Tabi bu bir film tadında bir animasyon değil.
Şu anda videonun tam yirmi üçüncü saniyesindeyim arkadaşlar ve bunun sesini bu arada kısık tutacağım. Daha önce ben bunun sesli halini, full versiyonunu yayınlamıştım. Otomatik olarak YouTube sesini kısıyor. O yüzden sesi kısık ama eğer isterseniz siz Brawl Stars India kanalından gidip bu klibi de izleyebilirsiniz. Bayağı güzel bir Brawl Stars klibi. Burada Piper'ın şemsiyesi var ve Piper'ın şemsiyesini alıyor. Arka tarafta da El Primo geliyor arkadaşlar. Yine yüzünde tabii maske var ama yüzünde maske de olsa yüzü çok büyük bir ölçüde görünüyor. Çünkü burada gerçek bir aktör, yani bir oyuncudan faydalanmışlar. Ama Brawl Stars'ın Brawl Stars ekibi için en azından nasıl bir karakter olduğunu, yani kafalarında nasıl canlandırdığını burada görebiliyoruz arkadaşlar. Bakın burada gerçekten son derece korkunç ve ürkütücü ve yüzünde bazı çizikler falan var. Zaten biliyorsunuz El Primo bir güreşçi olduğu için aslında bu tür çizikler vesairenin olması normal. Ama ben bu kadar psikopat bir El Primo beklemiyordum açıkçası. Yani yine tabii yüzünde maske var. Yüzünde hiç maske olmayan bir görsel de var dediğim gibi. Onu da göstereceğim ama burada da yüzünü aslında anlayabiliyoruz. Şöyle biraz devam ettiğimiz zaman hatta oradaki arkadaşın El Primo ile yaptığı bir savaşı da görüyoruz. Tabii buradaki arkadaş işte bütün karakterlerle savaşıyor. Bütün hepsini yeniyor ama El Primo'nun burada gerçekten çok çok ürkütücü bir yüzü olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi de gelelim muhtemelen El Primo olduğunu düşündüğüm, yani kesin El Primo mudur değil midir tabii ki bilmek mümkün değil. Çünkü yüzünde maske de yok. Şimdi birlikte bakacağız, yorumlayacağız ama böyle bir görsel paylaşmıştı Brawl Stars resmi Twitter sayfasından. Burada Brawliverse hakkında korkulacak derecede az şey bildiğimiz bir konsept. Brawl Stars çılgınlığı Multiverse'ünde olsaydı orada neler bulurdun gibi bir paylaşım yapıyorlar. Doktor Snake diye bir şeyle ilgili bir çalışma. Brawl Stars zaten bunu yapıyor. Böyle gündemde olan bazı şeylerle ilgili görseller hazırlayabiliyor. Hatta buradaki Byron kostümünü de muhtemelen bu konsept için hazırlamışlar. Güzel de olmuş. Bu görselin içerisinde parça parça bazı şeyler var ve bu parçaların içerisinde kedi kit de var. Farklı karakterler, daha doğrusu kostümler de var. Şimdi hepsine bir bakalım isterseniz. Genel olarak bu şekilde ama şuradaki parçalar bizim için önemli. Burada bir tane Spike görüyoruz. Bunu geçiyorum. Şurada arkadaşlar gördüğünüz gibi kedi kit var. Şu kedi kit bir türlü gelmedi. İnşallah bir gün gelir dediğimiz kedi kiti burada bir kere daha görüyoruz. Acaba bir gün getirecekler mi bilmiyorum ama eğer getirmeyeceklerse sürekli neden kedi kit karşımıza çıkıyor onu da anlamış değilim ama burada yine karşımıza kedi kit çıkıyor. Yine şurada Lou'yu görüyoruz arkadaşlar. Bakın burada yine çok çok enteresan bir şey var. Şu sanırım Sprout bu arada, yüzündeki şeyden anlaşıldığı kadarıyla sanıyorum Sprout, şundan tam emin olamadım ama galiba Sprout olsa gerek. Bakın şuradakini tanıdınız mı bilmiyorum ama Paula Jessie ve Piper Danny diye iki tane kostüm vardı ya daha öncesinde. Tabii ki oyunun içerisine eklenen kostümler değil ama bu kostümleri burada görüyoruz. Yani Paula ve Danny'yi görüyoruz arkadaşlar. Gerçekten çok enteresan. Tabii ki bunun bir konsept olarak, bir kostüm olarak oyuna eklenmesi ne kadar mümkün çok emin değilim ama yine bunu da görebiliyoruz burada. Şurada Mortis var ve Mortis'in üstünde sanki böyle hani meleklerde olur ya böyle yuvarlak. Sanki öyle yuvarlak bir şey var. Enteresan yani Mortis'in tarzına pek uymayan bir konsept ama güzel bir Mortis çizimi.
Yine şu tarafta bir tane kutu görüyoruz. Kutunun içerisinde de işte yıldız puanları, güç puanları, altınlar, elmaslar, artık oyunun içerisindeki şeyler var muhtemelen. Ve bakın şurada da arkadaşlar Shelly'nin daha oyunun en başlarındaki hali var. Yine şuradaki sanıyorum Byron arkadaşlar ve bakın şimdi en önemli bölüme geldik. Burada bir tane Albay Ruffs görüyoruz. Bu kısmında geçiyoruz ve esas sol alt tarafa doğru geliyoruz. Şurada Nita'nın ayısı Bruce var ve sanki sırtına da Nita binmiş mi? Öyle bir eller var ama bu Nita mı tam emin olamadım. Yine üst tarafında Crow'u görüyoruz ve bakın arkadaşlar burada iki tane karakter var. Alt taraftaki sanki Clash of Clans'taki okçular var ya, Archer, onlara da benziyor. Bilmiyorum, belki Penny falan da olabilir ama böyle bir karakterimiz var ve şurada görmüş olduğumuzda yüz olarak Colt'a benziyor olsa da vücudunun şekli biraz önceki videodaki gibi, yani El Primo'ya biraz daha yakın gibi görünüyor. Yani Colt'un bu kadar hani böyle şurada kasları falan bile yapmışlar. Bu kadar kaslı bir karakter olmadığını biliyoruz. O yüzden El Primo'ya bana biraz daha yakın geliyor. Bilmiyorum sizin fikriniz nedir bu konuyla ilgili de görüşlerinizi yazabilirsiniz. Ama buradaki özellikle şu El Primo ise eğer El Primo'yu göstermeleri, yine burada Kedi Kit'in olması, Dani'nin, Paula'nın olması, yani bu görsel biraz gözlerden kaçtı ama gerçekten çok önemli gizemler barındırıyor. Umuyorum video hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Dediğim gibi Brawl Stars videolarına destek olmak için aşağıdan bir tane like atabilir ve kanala abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Aynı zamanda şu anda ekranda katıl butonu üyelerimizi de görebiliyorsunuz arkadaşlar. Kendilerine de çok teşekkürler. Ve son olarak Oyun Gizemleri ikinci kanalıma dün bir tane video yüklendi. Şurada kartlar kısmında bulabilirsiniz. Eğer o kanala da abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Gerçekten hoşunuza gidecek güzel farklı oyunların videoları var. Seviliyorsunuz dostlar. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.